Çadırın içinde ne var?
Ne yapıyorlar bunlar?
Aa, çok ilginç şeyler oluyor.
Hey durun.
Tamirci çadırı kıpır kıpır.
Aa!
Aa, içinden ne çıkacak acaba?
Ne olduğunda kapısı da kapalı, giremiyoruz.
Enes, içinde ne var çok merak ettim doğrusu.
Kapısı da kapalı, penceresi de kapalı.
Kapısı nerede? Bir şey söyleyeceğim. Buradan bakalım gel. Gel buradan bakalım.
Hayır.
Kapısı da kapalı.
Hayır.
Aa, ne var orada arkadaşlar?
Penceresi de kapalı. Bunu
Şuradan bakacağım şimdi göreceğim. Ah, bir çocuk eli görüyorum.
bunları buradan çıkartabilirim.
Bakayım. Aa. <laughs> Ya çıkartabilir misin?
Hey, bunları buradan çıkartabilirim.
Nasıl olacak?
Hayır.
Aa, Enes.
Hayır. Hayır.
Enes çok güçlü oldu.
Hayır.
Enes çok güçlü oldu.
Evi kaldırdım.
Tamirci çadırını havaya kaldırdı.
Hayır. Hayır.
Televizyon, televizyon dikkat edelim.
Biz, biz tamiriz o.
Yok artık.
Bunu kaldırdım.
Biz tamir yapıyoruz.
Aa! Enes kaldırdı ve bir kenara atabildi.
Evet. Hayır, bir daha kaldırıyorum yoksa
İnanmıyorum. Çok güçlüsün.
Hayır.
Tamam tamam Enes kaldırma, tamam anladık, sen çok güçlüsün.
Hayır.
Tamam.
Çocuklar tamir çadırının içerisinde bir şeyler yapıyorlarmış.
Hadi tamir şeyi getir.
Tamam girebilirsin gene tamir çadısına.
Tamir şeyi getir.
Hadi hadi gir gir.
Tamam tamir seti mi getirelim? Getireceğiz, sen gir.
Ne yapıyorsunuz yine içeride?
Aa, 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 içeride tamir.
Ben bunların ne yaptığını çok görmek istiyorum.
İçeride tamir yapıyorlar.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
<laughs> Ortada mı kaldınız? Enes. Yok artık ya.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Ne kadar güçlü. Yine geri aldık tamir çadırımızı, düzelttik.
Bir daha yapma.
Tamam bir daha yapma Enes abisi. Onlar orada oynuyorlar ya.
Tamam.
Sen niye karışıyorsun çocuklara? <laughs> Ama öyle oyun mu olur ya?
Hey hey!
Bir şey söyleyeceğim. Şuradan bakabilir miyim? Şuradan. Siz ne yapıyorsunuz burada? Siz burada. <laughs> Aa, yine kaldırıyor Enes abisi.
Ya!
Enes abisi bakayım sana. Bakayım bakayım.
Hayır.
Bu sefer, bu sefer bırakmayacaklar. Bu sefer yapamayacaksın.
Aa, bırakın dedim.
Başaramayacaksın. <laughs> Çocuklar sıkı sıkı tutmuşlar tamirci çadırını.
Bırakın.
Enes bu sefer başaramayacak.
O zaman ben de gireceğim.
Ne?
O zaman ben de gireceğim.
Sen de mi gireceksin?
Aa!
Aa, İnanmıyorum.
Hayır.
<laughs> Devrildi çadırımız.
Kaldırmayı başardım.
Enes yine başarmış oldu.
Aa, bakın.
Bekle.
Aferin sana Enes. Bravo. Çocuklar.
Aa, ne kadar güzel oldu.
Aa, çok güzel oldu.
Böyle daha iyi bence.
Evet. Harika. İçinden çıkabiliyorlar. İyi eğlenceler çocuklar size. İyi eğlenceler.
Hadi hoşçakalın.
İyi uykular. Bay bay.
Kapatın. Kapatın.
Olamaz.
Kapat.
Aa!
Hırsız kapat.
<laughs> Çocukları
Hırsız. Hırsız var.
Çocukları rahat bırak yahu Enes.
Hırsız mı? Aa!
Çocuklar bir rahat edemediler senin yüzünden.
Sen hırsızsın.
Hadi hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.